Türkiye'yi yabancı ülkelerde şikayet etmek, jurnalcilik yapmak, yabancıların karşısında el pençe divan durmak şerefli bir tavır değildir. New York'un en işlek caddesine çıkmak, ergenler gibi video çekmek, bu suretle Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı'na kara çalmaya teşebbüs etmek adamlık değildir, siyaset değildir, mertlik hiç değildir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu dersini tarihten değil, Türkiye düşmanlarından aldığını açık seçik gözler önüne sermiştir. Demiş ki, hedefimiz yüz yıllık cumhuriyeti iki bin yirmi üç yıl demokrasiyle taçlandıracaktır. Sayın Kılıçdaroğlu, bu taç olmasaydı ne Amerika Birleşik Devletleri'ne gidebilirdin, ne de gittiğin zaman Türkiye'yi kötü gösterebilirdin. Dua et ki yerleşmiş ve güçlenmiş bir demokrasimiz vardır ve ortadadır. Tek kelimeyle diyorum ki yazıklar olsun. Biz zillet deyince rahatsız oluyorlar. Ya ne diyelim peki? Bu Kılıçdaroğlu ve ittifakını hayırla nasıl yad edelim? Büyük halk ozanımız Yunus ne diyordu? Cümleler doğrudur sen doğru isen, doğruluk bulunmaz sen eğri isen. C H P Genel Başkanı'nın neresi doğrudur? Zillet ittifakı paydaşlarının neresinde doğrunun izi vardır? Ne doğramışlarsa aşlarına, o geliyor kaşıklarına. Olan budur. Elden vefa, zehirden şifa, zilletten de sefa umacak kadar şuur dağılmasının pençesine düşmüşler. Türk ordusu Sakarya'nın doğusuna taktik çekiliş halindeyken dönemin Birleşik Krallık Başbakanı aynen demişti ki Türkler Mekke'ye doğru kaçıyor. Kılıçdaroğlu'nun mantığı ve aklının dibi işte budur. İlham kaynağı yerli değildir, milli değildir, bizden değildir, biz değildir. Milletimizin şanına ve şerefine kesinlikle uygun değildir.